Herkese merhabalar. Size bugün çok kısa bir şeyden bahsetmek istiyorum. Bildiğiniz üzere yaklaşık 2 yıldır Amerika'dayım ve Amerika'ya geldiğimden beri tek bir hedefe odaklanmıştım. Amerika'da üniversite okuyabilmek. Biliyorsunuz ki ben Türkiye'de üniversite okumamıştım. Sağlık Meslek Lisesi'nden mezun olup direkt hastanede hemşire olarak çalışmaya başladım. Her neyse, hızlı geçiyorum. Çok uzun olsun istemiyorum. Amerika'ya geldim ve eğitim, öğretim hayatıma devam etmek istediğime karar verdim. Ve araştırmalara başladım. Üniversiteler nasıl kabul alıyor? Hangi vize türüne ihtiyacım var? Hangi sınavlara geçmem gerekiyor? İngilizce seviyemin ne kadar olması gerekiyor gibi sorularla boğuştum. Cevaplarını araştırdım. Üniversitelere gittim. Yüz yüze görüştüm. İnternetten düzenli olarak araştırmalar yaptım ve bu süreçte İngilizcem çok çok iyi olmadığı için net sonuçlara bir süre net sonuç kesinlikle alamadım. Yani yaklaşık 6-7 ay boyunca böyle hep bir soru işareti vardı kafamda. Zaten ilk 1,5 yıl boyunca ben Houston'daydım. Texas'ta. Yani Texas çoğu state'ten daha farklı işliyor. Yani garip bir şekilde kendilerine özgü çok farklı şey var. Onlardan da bahsedeceğim. Mesela işte İngilizcemi geliştirmek için böyle bir kitap almıştım. Bunu bitirdim mi diye sorsanız <laughs> hayır. Kaç defa baktım bilmiyorum. İngilizcemi geliştirmem gerekiyordu çünkü öncelikle. İngilizcem halen daha kötü bu arada. Her neyse, yani hangi sınava girmem gerekiyor bilmiyorum. Bir sürü burada üniversite kabul sınavı var. SAT, ACT, Accuplacer falan böyle bir sürü isim var ve ben SAT olur diye düşündüm. Çünkü burada öğrencilerin çoğu SAT'ye giriyor. Ama SAT'ye girmem gerek kalmadı çünkü ben international student olarak geçiyordum. Bunu sanırım yine net konuşmuyorum çünkü hala bilmiyorum. Bunu sanırım vatandaşlar ya da green card holder'lar geçiyor bu sınavı, emin değilim. Neyse, bu kitabı da aldım belki bu sınava girerim diye. Bunu da bir kere yalnız açtım. İlk sayfayı okudum, kapattım. En sonunda yaklaşık bir yıl sonra, Amerika'ya geldikten bir yıl sonra işte o süreçte İngilizcemi de geliştirmeye odaklandım. Aktivitelerde bulundum, arkadaşlar edindim vesaire falan derken İngilizcem birazcık daha gelişti ve artık bu sefer tamamen college'a odaklanmaya karar verdiğimi fark ettim. Yani nasıl giriş yapabilirim, nasıl kabul alırlar tarzında sorular sordum hep kendime ve çevreme. Araştırmalara devam ettim. Dediğim gibi Texas biraz diğer state'lerden farklı. Mesela Texas'taki college'lar TSI sınavını istiyor. Yani eğer sen Texas'ta, Houston'da diyeyim hadi ben Houston Community College'a gittim. Bunu onun için söylüyorum şu anda. Bana dedi ki TSI'yi geçmen gerekiyor. İşte belirli not, puanlar var. Onları aldıktan sonra eğitimine başlayabilirsin. Eğer ki düşük puan alırsan ona göre eğitim seviyesinden başlayacaksın. Diyelim ki İngilizce durumun kötü geldi. Ona göre önce İngilizce eğitim alacaksın vesaire falan. Ben de okey dedim. TSI'ya çalışmaya başladım. Çünkü o sırada Houston'daydım. TSI'ya çalıştım ve aradan 5-6 ay sonra falan program bitti. Ve ben de bu sefer taşınmaya karar verdim. Onlar farklı konular. Onlara daha sonra geliriz. New York'a taşındım. New York'ta da tekrar üniversitelere, college'lara görüşmeye gittim. Hangi sınavlarla kabul alıyorlar onları araştırdım ve bu sefer de bu testi öğrendim. Konular hemen hemen aynı, çok bir farklılık yok ama bunun da study guide'ını online olarak satın aldım. Bu teste çalışmaya başladım bu sefer de. Ve kendime artık bir 2 ay, 2,5 ay kadar bir süre zarfı verdim. Bu 2,5 aylık süreçte deli gibi ders çalışacağım ve bir şekilde sınavdan başarılı bir şekilde geçeceğim diye kendime söz verdim. New York'a taşındım, ders çalışmaya başladım. Yaklaşık 2,5 ay sonra falan burada bir tane community college'la görüştüm. Sınav günü aldım ve sınava girdim. Sınav çok zor değildi. 3 section'dan oluşuyordu yanlış hatırlamıyorsam. Reading, writing ve matematik. Ben hepsinden iyi not aldım, geçtim. Garip bir şekilde bilmiyorum yani omzumda melek, melek herhalde beni yönlendirdi. Çünkü çok kendimden emin değildim açıkçası. Her neyse. Ve şöyle göstereyim. Öğrenci kartım. Sınavdan başarılı oldum ve college'da kabul edildim. Bu benim için çok özel bir şey. Çünkü gerçekten bunun stresiyle çok yaşadım. Yani bunun stresini sürekli taşıdım. Çevremdeki kişiler biliyor ne kadar stres içinde bunu yaşadığımı.
Aslında çok da zor bir şey değilmiş. Kendimi boşu boşuna strese soktum. Yani arkadaşlarım dışarıda eğlenirken ben kendime bir süre veriyordum. Saat 8'de, 9'da eve döneceğim. İşte ders çalışmam gerekiyor vesaire falan. Kendimi hep kısıtladım. Ama başardım. Başardığım için de çok mutluyum. Hiç pişman değilim kısıtladığımdan dolayı kendimi. Bu da okulumun kampüsleri. 3 farklı kampüs var. Bu devlet okulu bu arada, 2 yıllık bir okul. Burada 2 yıllık ön lisans yapacağım. Business Administration diye geçiyor bölüm. Türkiye'deki tam karşılığından emin değilim ama işletme olabilir. Seçtiğim program 4 yıllık. 2 yıldan sonra farklı bir okula transfer olacağım. Lisansı da değiştirebiliyorum eğer istersem. Yani işletmeden sonra 2 yıl daha üzerine okuyup finans mezunu olabiliyorum eğer istersem. Daha farklı şeyler de var. Lisans programları da var tabii ki. İstediğime yönelebiliyorum. Bu bana kalmış. Bunu yola girince seçeceğim. Çünkü henüz hala ne yapmak istediğimden emin değilim. Fiyatlarına gelecek olursak fiyatlar gerçekten çok çok yüksek. Şöyle fiyat listesi var burada. Tabii çok küçük olduğu için görünmüyor muhtemelen. Şöyle tutayım bir. Residence ücreti per credit dediği kredi başına 2024'te 235 dolar kredi başına. Bir derste de ortalama işte bir dönemde 3 kredi falan alıyorsun bir ders, bir derslik şeyde. Bunları ben daha çözemedim nasıl bir şey olduğunu. Yavaş yavaş birlikte öğreneceğiz. Her neyse, resident dediği New York'ta yaşayan, işte yaklaşık bir yıl, bir yıl ve bir yıldan uzun süredir New York'ta ikamet eden kişiler için. Non-resident öğrenciler için de per credit, kredi başına 470 dolar arkadaşlar. Ben bu kısma giriyorum çünkü New York'ta yaklaşık bir 4-5 aydır falan yaşıyorum. Ama seneye bu düşebilir. İnşallah, umarım. Onun dışında başvurma ücreti 55 dolar. Yani bir sürü burada ücret kesiyorlar. Spor salonudur, işte ne bileyim kütüphane, teknoloji ücreti, otopark için ayrı para ödüyorsun vesaire falan. Yani bir sürü ücret kesiyorlar ve total Ben kendi totalimi söyleyeyim. Ve sıkıntılı bir durum olan da şu, ben sponsorluk yok neydi? Burs. Bursa başvuramıyorum çünkü vatandaş değilim ve green card'ım yok. O yüzden de devletin verdiği bursa başvuramıyorum maalesef. Benim bir dönem için ödediğim para total 6680 dolar arkadaşlar. Bunun içinde işte başvuru ücreti, non-resident dediği New York'ta bir yıldan uzun süredir yaşamadığım için ücret. Şöyle göstereyim. Görünüyor mu bilmiyorum. O şekilde dönem Ocak 27'de başlıyor benim. İlk dersim Ocak 27'de. Bu şekilde okulun kampüsü çok güzel. Büyük bir kampüs. Tenis kortları, işte futbol sahaları, spor salonu. Çok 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 güzel bir kampüs. Zaten ben okula başlar başlamaz videoları da size çekeceğim bol bol. Size göstereceğim, anlatacağım. Sizin de öğrenmek istediğiniz farklı şeyler olursa yazarsınız. Benimle iletişime geçerseniz seve seve yardımcı olurum. Burada da okulda olan programlar yazıyor. Bunların hepsini okumayacağım tabii ki ama isterseniz sizinle paylaşırım. Yani çok heyecanlıyım. Bu videoda öyle hazırlıksız çektim. Aklıma ne gelirse söyledim. Dediğim gibi sormak istediğiniz bir şey olursa, merak ettiğiniz bir şey varsa benimle iletişime geçerseniz eğer seve seve yardımcı olurum. Eğer istersen tek seferde yapabiliyorsun ödemeyi, istersen de taksitle yapabiliyorsun. Ben taksitle ödemeyi seçtim çünkü imkanı yok yani bu kadar parayı bir anda çıkartıp vermemin. 5 ay boyunca aylık 1400 dolara yakın bir para ödüyorum. Ödemelere 2 ay önce başladım. Mart ayında ilk dönemin ödemesi bitmiş olacak. Bu şekilde. Böyle arkadaşlar, yani şu anda bu konuyla alakalı söyleyeceğim başka bir şey kalmadı. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Tekrardan kendinize iyi bakın ve sorularınız varsa aşağıya yorumlarda belirtirseniz seve seve yardımcı olurum. Kendinize iyi bakın. Cici kalın. Görüşmek üzere.